Bazı gecelerde aklıma gelip gitmek dahi bilmediğini, senden sonra en çok siyahı sevdiğimi ve hala bir yerlerde var olduğunu bilerek yaşadığımı ve başkasıyla dahi olsa mutlu olduğunu bilerek uyuduğumu, tamamlayamadığım cümlelerinde hep adının geçtiğini sen bilmesen de olur. Çünkü sen beni bir kez dahi olsun anlamak istemedin. Sen benim dualarımın en güzel aminiydin. Uğruna her şeyi feda edebileceğin insanda hiç olmak yakar canını. Yaptığın fedakarlıklar ya da katlandığın zorlukların önemini bir çift söz silip atabilir hayattan. Çok sevmen de çok sevileceğin anlamına gelmez. Herkes kendi aşkının kahramanıdır bazen. Ve soracak olursan, herkesin aşkı kendisine göre bir başkadır. En çok da varlığına alıştığın bir insanın yokluğunu fark ettiğin zaman başlar asıl hikaye. Adımladığın yollar acıtır ayaklarını. Aldığın nefes yakmaya başlar içini. Baktığın deniz boğar seni düşüncelerinde. Her gece diğer gecelerden daha farklı gelmeye başlar. Sabahlar olmaz, saatler geçmez. İnsanlar sana teselli verir ama duygularının buharına hiçbir teselli çare etmez. Yani kısacası sevgilim, bir zamanlar geçtiğimiz yerlere şimdi adım dahi atmadığımı, her hikayenin sonunda vuslatların olmadığına inandığımı bir kez olsun kabul etmedin. Sen gittiğinle, bense bittiğimle kaldım işte. Her şeyi atlatabiliyor olduğumuz, ilk fırtınada kaybolduğumuz anlamını değiştirmiyor. Giderken bir gün pişman olup sığınacağın limanı da yerle bir ettiğini sen bilmesen de olur. Giderken bir gün pişman olup sığınacağın limanı da yerle bir ettiğini sen bilmesen de olur.